Tokat T V Ana Haber Bülteni'nden hepinize mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tokat'taki gelişmelerle karşınızdayız. Değerli izleyenler, Miraç Kandili dolayısıyla dün Tokatlı vatandaşlar camilere akın etti.
Şimdi tekrar edin. Estağfirullah. Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Bütün peygamberlerin ruhlarını hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Sahabenin, tabiinin, tebeut tabiinin, ülemanın, şühedanın, evliyaullah'ın ervahını hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Ve yine vatanımız için, dinimiz için seve seve canlarını feda eden bütün şehitlerimizin de ruhlarını hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Şu mübarek gecede bana da bir Fatiha okuyan olsa deyip bekleşen bütün ehli iman, ehli İslam mevtaların da ruhlarını hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin nasip eyle, barışımızı, kardeşliğimizi, sevgimizi, muhabbetimizi parçalamak isteyen düşmanlara fırsat verme ya Rabbi. Hasreten gençlerimizi, yavrularımızı, çocuklarımızı her türlü tuzaklardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Hürmetine ya Rabbi bizleri affeyle. Miraç olan namaza devam etmemizi nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Tokat Ülkü Ocakları Başkanlığı tarafından üç Mayıs Türkçülük Günü dolayısıyla yürüyüş düzenlendi.
İşte biz de bunun için gururla, onurla Türk milliyetçiliğimizle övünüyoruz, güveniyoruz ve bu anlamda kendimize de iftihar ediyoruz. Şunun bilinmesini isterim ki, işte bu anlamda Türk İslam milliyetçiliği yeryüzündeki tek hak milliyetçilik anlayışıdır. Hepinize tekrardan teşekkür ediyor, saygılar sunuyor, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Her gün şehitlerimiz ardı ardına geliyor. Onun için bu karanlık günlerden kurtuluşun adı Milliyetçi Ülkücü Türk Gençliği'dir. Allah'ın izniyle üç Mayıs ruhu sonuna kadar yaşayacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Kürsüye davet ediyorum. Arz ederim Sayın Başkanım.
Bakın her gün şehitlerimiz geliyor. Tabutlara sığmayan yiğitlerimiz Anadolu'nun dört bir köşesine toprağa veriyoruz. Bir gül bahçesine girer gibi aziz şehitlerimizi vatan toprağına emanet ediyoruz. Daha dün mecliste bölücü terör örgütünün siyasi uzantıları terör örgütünün marşını söyleyerek meclis koridorlarında gezebilecek bir duruma gelmişler. Milliyetçi Hareket Partisi zamanında Sayın Genel Başkanımız başta olmak üzere bütün arkadaşlarımız bu gittiğiniz adına çözüm dediğiniz, birlik barış projesi dediğiniz bu yol yanlış bir yoldur. Teröristlerle masaya oturmaz.
Ülkemizi bölmek isteyenlerle, askerimizi, polisimizi, sivil vatandaşlarımızı şehit eden hainlerle pazarlık yapılmaz, onlarla bir masa etrafında oturulmaz. Onlarla ancak mücadele edilir denildiği zaman, dediğimiz zaman uğramadığımız hakaret kalmadı. Uğramadığımız iftira kalmadı. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin söyledikleri bir bir gerçekleşti. Şimdi terörle bir mücadele yürütülüyor. Değerli Tokatlılar, Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyasetinin esası şudur. Önce ülkem, sonra partim, sonra ben anlayışıdır.
Değerli izleyenler, Milliyetçi Hareket Partisi yeni binasının açılışını gerçekleştirdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Güzel çalışmalar nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Öyle öyle bir bakalım hele nedir şey.
Önce bir gezecekler. Güzel. Geçen Çorum'a gittim. Böyle bir gezelim. Gezelim.
Seçim döneminde iletişim merkezi, çağrı merkezi, sosyal medya, hani seçim döneminde çok etkin biliyorsunuz, kullanılması gerekiyor.
Çok güzel.
Bunları dizayn ettiğimiz bir yer. Yani hepsi profesyonel. İçerisinde programları ve sistemleri de var. Merkezimiz başkanım.
Evet. Bir okul gibi olmuş.
ÇEDAŞ Genel Müdürü Ahmet Sait Akboğa basın mensuplarının karşısına geçerek çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
Öncelikli amaçlarımız sorumluluk alanı içerisinde bulunduğumuz Sivas, Tokat, Yozgat illerinde müşteri memnuniyetinin en üst düzeyde sağlanması, kaliteli ve sürekli enerji verme ile ilgili tüketicilerimizin yaşam kalitesini artırıcı çalışmalarda bulunmak. Ayrıca da farkındalık yaratıcı projeler gerçekleştirerek sosyal sorumluluk projelerini hayata geçirmeyi de hedeflerimiz arasındadır.
Ee, özelleştirme iki bin on yılından sonra yapıldı. Özel, e, özel sektöre devir, yani işletme hakkı devir sözleşmesiyle beraber özel sektör olarak biz yürütüyoruz burada. Ee, iki bin on yılından sonra ciddi manada ya-, bazı yatırımlar yaptık. Daha önceki yıllarda, e, üç dört milyonu bulmayan yıllık yatırımlar, biz, e, on dört, on beş, on altı bazı yıllarda yirmi milyonu geçen yatırımlar yaparak, e, kaliteli ve sürekli enerji verme yönünde ciddi manada, e, yol aldık. Ayrıca geçen senelerde ciddi manada bakım onarım çalışmalarıyla beraber birçok hattımızı, e, neredeyse, e, yenileme noktasına getirdik. Bunun da meyvelerini, e, son zamanlarda almaya da başladık. E, iki bin on beş yılının istatistiğini söylemek istiyorum size. E, Tokat'taki arıza sayılarımız, e, iki bin on yılında yirmi dört bini ge-, geçiyorken, e, iki bin on beş yılında altı bin civarında olmuş bulunmakta. Ayrıca da ay-, aynı, e, durumda süreler de, e, benzer şekilde düşmüş. E, yani bu da yapılan çalışmaların ciddi manada bu bölgeye etkilerini gösteriyor. E, daha önceki arkadaşlar yaptığı çalışmalarda, e, S T K'larla görüşmelerinde ciddi manada, e, sokak aydınlatmalarıyla ilgili şikayetler vardı. E, hatta bu, e, sokak aydınlatmaları nedeniyle TEDAŞ'ta bazı birimler de oluşturuldu TEDAŞ Genel Müdürlüğü'nde. Müşteri memnuniyeti ile ilgili ciddi manada bazı takiplerde de bulunuldu. E, biz de aynı şekilde, e, bu çalışmaları yaptığımız için, e, bir slogan yaratarak, e, ÇEDAŞ'ta her yer, e, her sokak aydınlık, e, sloganıyla yaptığımız çalışmalarda, e, neredeyse, e, bütün sokaklarımız, e, pırıl pırıl a-, aydınlık bir şekilde yanıyor. E, mevcut aydınlatmalar için söylüyorum bunu. E, bunun yanında TEDAŞ Genel Müdürlüğü, e, yeni aydınlatmalarla ilgili bize bazı sorumluluklar veriyor ama birçok yetki baş-, başka kurumlarda olduğu için de, e, aydınlatma komisyonundan geçtikten sonra, e, i-, vali yardımcısının başkanlığında belediye başka, belediyeden artı bizden artı TEDAŞ'tan yetkililerin katıldığı aydınlatma komisyonundan, e, aydınla-, aydınlatılacak yerlerle ilgili onay aldıktan sonra ilgili kamu kuruluşlarından gelecek proje onayı ve, e, kazı izinleri o-, onayından sonra biz ancak yatırımımıza dönüştürebiliyoruz. Bu konuda da bilginiz, bilgi vermek istiyorum. E, yani biz eski, e, aydınlatmalarla ilgili gerekli, e, yükümlülüğümüzü fazlasıyla yaptık. Bundan da, e, geçen ay Nisan ayında, e, Antalya'da, e, yapılan aydınlatma, e, komisyonu toplantısında TEDAŞ Genel Müdürlüğü'nün yaptığı, e, şirketler içerisinde bütün yirmi bir dağıtım şirketi içerisinde, e, müşteri memnuniyetinin en üst seviyede olan yer yüzde doksan dokuz oranında ÇEDAŞ oldu. Bu da bizim için bir memnuniyet verici bir olay. E, ciddi bir rakam burada. yüzde doksan dokuz civarında bir memnuniyet. Demek ki bu konuda ciddi yatırımlarımızın meyvelerini görmüşüz. Bu da bizi sevindiriyor.
Ayrıca yeni çalışmalarımızda e, dört yüz kırk dört kırk dört altmış altı çağrı merkezimizi kurduk. Bu çağrı merkeziyle beraber eskiden e, TEDAŞ'a, ÇEDAŞ'a ulaşamıyoruz e, nedeniyle sıkıntılar, şikayetler şu anda yok seviyesinde. E, E P D K'nın belirlediği yüzde seksen e, oranında çağrının yakalanmasını biz kat kat fazlasını yaparak yüzde doksan üzerinde çağrı, e, otuz saniyede çağrıyı yakalayabiliyoruz. Bu da e, bütün dağıtım şirketleri içerisinde ciddi manada önemli bir e, konumdayız, e, öndeyiz. E, yani ÇEDAŞ'a ulaşamıyoruz diye bir muhabbet şu anda e, yok, bulunmuyor. Bize yansıyan bir şikayet yok. Aydınlatma ile ilgili de bize gelen şimdiye kadar yaptığım görüşmelerde de yok. E, en, en, şehir merkezleri için söylüyorum. Neredeyse enerjinin kesintisine yönelik e, ki, sorduğum zaman ne zaman kesildi kimse hatırlamıyor neredeyse. Artık enerjiyi tarihe kesintisini de milletimiz unutmaya başladı bu bölgede. Avrupa standartlarını yakaladık. Bu da bizim için memnuniyet verici bir e, rakamlarımız. Bu çağrı merkezini kurulduktan sonra özellikle kırsalda ve merkezde tüketicilerimizin e, temsilcisi durumda olan, faal temsilcisi olan muhtarlarımıza yönelik de V I P çalışması yaptık. Bunların da cep telefonlarına kaydettiklerimizi çağrı merkezine kaydettirerek bunlar aradıkları zaman e, aranan kişinin muhtar olduğu artı onun ihbarının da öncelikli olarak ön sıraya aldığımız için bundan dolayı da hem muhtarlarımız zaten memnuniyet verici bir dönüşleri oldu. Artı bunun da katkısı ne oldu? Gerçek ihbarlar bize geliyor. Bunları da ön sıraya aldığımız için de gerçek zamanda arızalarımızı yapabiliyoruz, giderebiliyoruz. Burada bazı yapılan çalışmalarla ilgili arkadaşlar notları almışlar. E, şunu söyleyeyim. Yani, e, si-, e, toplamda e, Tokat'ta yaptığımız iki bin on yılından sonra on, on bir on beş yılı arasında e, yüz yirmi milyon T L'yi bulan bir yatırım yaptık. Az önce bahsettiğim gibi yani bu rakamların e, yani daha önce devlet dönemindeyken özelleştirmeden önceki döneme göre dört beş kat daha fazla yatırım e, yapma noktasına geldik. Bunun da meyvesini biz görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Sonuçta müşteri memnuniyeti olarak geliyor. E, sonuçta bundan dolayı da arızalarımız minimum seviyeye iniyor. Kaliteli ve sürekli enerji verebiliyoruz. Ee, önümüzdeki e, uygulama döneminde bizim yatırım programlarımız beş yıllık oluyor. Önümüzdeki iki bin on beş iki bin yirmi yılı içerisinde de bu bölgeye, e, Tokat bölgesine yüz elli milyon T L'yi bulacak bir yatırım öngörüyoruz. İnşallah bunları da yap-, yapacağız. Bunlar içinde bazı teknolojik yatırımlarımız da olacak. E, bu teknolojik yatırımlarımızı geçen dönemde yaptıklarımızı bahsetmek istiyoruz. E, ÇEDAŞ'ta şu anda e, şebekemizi, tesisimizi yüz dağıtım merkezinden e, online bir şekilde takip edebiliyoruz. Burada e, online bir şekilde arızalarımızı e, takip ederek eğer ring şebekemiz varsa e, mevcut ola-, olan arızayı e, izole ederek e, kısa süre içerisinde, e, üç beş dakika içerisinde Oradaki yere enerji hemen verebiliyoruz. Bazen bu kı- süreler beş on saniyede bulabiliyor eğer erken haber veriliyorsa, ki bu da enerji kalitesi aslında ciddi bir rakam. Bu teknolojik yatırımlarımızı artırmaya çalışıyoruz. Ciddi manada coğrafi bilgi sistemi çalışmalarımız var. üç ilimiz için de geçerli. Tokat'ta da başladık burada. Ee, biz şebeke envanterini toplayarak bunları elektronik ortama aktararak uzaktan kontrol sistemiyle entegre ederek bütün abonelerimizi, dağıtım merkezlerimizi, bütün kök binalarımızı, bütün şebekelerimizi online bir şekilde e, takip ederek oluşabilecek arızaları, şikayetleri, e, ihtiyaçları oradan takip edebileceğiz. E, bu son e, özelleştirmeden sonra yaptığımız çalışmalarla beraber master plan e, çalışmamız bitti. E, bu nedenle zaten yatırımlarımızı çok rahat daha yapabiliyoruz. E, beş, on ve yirmi yıllık master plan çalışmalarımız oldu burada. Kısa dönem beş yıllık, orta dönem on yıllık, uzun dönemde de yirmi yıllık e, yatırım planlarımızı burada öngördük. Tabii burada yerel e, yöneticilerin verdikleri bilgiler üzerine bina ettik. Yani nerenin yapılaşacağını ve nereden e, yapılaşmaların artacağını ve bazı tahmini senaryolarla beraber e, yatırım çalışmalarımızı şimdiden e, yapabiliyoruz. Daha eskiden bir yıllık yatırım çalışmamızı bile öngöremiyorken şu anda biz yirmi yıllık yatırım çalışmamızı bile yapabiliyoruz. Ama beş yıllık kısa dönem içerisinde de E P D K'dan onay alabiliyoruz. Bu konuda da ciddi manada iyi bir seviyeye gel- geldik. Ee, biz şehir merkezinde ciddi manada yatırımlarımızı yaptık ama kırsallarımız çok dağınık olduğu için, bütün bölge için söylüyorum. Ee, arızalarımızın hem giderilmesi açısından e, hem de kırsaldaki e, tüketicilerimizin daha kaliteli ve sürekli enerji alabilmesi için e, bununla ilgili de çalışmalarımız devam etmekte. E, coğrafya çok geniş bizim bölgelerimizde. E, bazı hatlarımız e, ağaçların içerisinden geçebiliyor. E, ondan dolayı da sıkıntılar olan yerler var. E, kışın bazen sıkıntılı olan yerler var. Yani ulaşım sağlandığı her yerde kışın da dahil kısa süre içerisinde enerji veriyoruz. Eskiden olduğu gibi günleri, haftaları, hatta yani uzun süreli bulan arızalarımız şu anda yok. Çok şükür ki yani kısa süre içerisinde e, gün içinde e, ulaşım sağlanmışsa orada arıza ekiplerimiz giderek orada arızaları giderebiliyorlar.
Tokat T V ana haber bülteninin bu akşamının sonuna geldik. Yarın aynı saatlerde görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.